Satışlardan hem memnunuz hem değiliz yani. Fiyatlardan memnun değiliz. Bayram işinden ufak tefek memnunuz yani. Hani çok da şey yapmaya bakmayalım.
Vatandaş fiyatlara tepki gösteriyor mu?
Gösteriyor, illaki gösteriyor. Hele bizim tekstilde aslında tekstil çok da zamlanmadı ama ya vatandaş herhalde biraz daha fiyatlar, hani hiçbir fiyatlarda durağanlık olmayınca illaki gösteriyorlar yani. Hele mesela bazı mallar geçen seneye oranla bayağı bir fark var ya. Hatta yüzde elli, yüzde yüze varan fiyat farkları var. Vatandaş da haklı olarak tabii isyan ediyor yani, tepki gösteriyor.
Geçen seneye göre satışlar arttı mı, azaldı mı?
Abi onu her sene bazen deriz yani, geçen seneden daha düşük, geçen seneden daha düşük, düşük, düşük diye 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 ne olur sıfıra çekmemiz lazım. Hani geçen seneyle biraz fark var yani, bu seneki fiyatlardan dolayı herhalde fark var. Biraz da işlerde düşme var yani, doğruya doğru. Bu da herhalde biraz da fiyatlardan da kaynaklı.
Ee, şu aralar e, kar yağışından dolayı biraz duruldu. Yani durgunlaştı ama e, Allah'a şükür şu an bayram hazırlıklarımız yapıldı. E, hafta sonları makul bir satışlarımız oluyor. <clears throat> Şu anda dışarıya koyduğumuz kampanyalı ürünler var. İçerideki e, kıyafetler var. Yani yeri gelince çok uygun fiyatları da var. E, biraz daha pahalı görüyor müşterilerimiz ama bize göre de fiyatlar uygun yani. Hani dışarıda pek e, <clears throat> pazarlığımız yok ama içeriye bir miktar pazarlıklı bir <clears throat> fiyat koyuyoruz. Ona da zaten gelişinden biraz da biz kâr edelim diye, o da normal bir şey. Geçen sene göre çok azaldı çünkü piyasanın ve alım gücü yani durdu diyebilirim. E, şu anda bizim aldığımız fiyattan müşteriye sattığımız fiyat çok pahalı gözüküyor. Ama şu anda da bizim e, ticarette amacımız zaten kazanmak. Bunu herkes biliyor ama şu an ciddi anlamda alım gücü çok geriledi. Hani geçen seneye göre daha bir biraz daha düştü yani, onu diyebilirim. Ortalama söylemek gerekirse hani iki yüz yetmiş beş ile yedi yüz yetmiş beş, sekiz yüz yetmiş beş bandında değişiyor ama e, dediğim gibi kampanya koyduğumuz ürünler biraz daha uygun. Ama şu anda yeni aldığımız ürünlere de çok demiyoruz. Hani e, dediğim gibi makul bir pazarlığımız var. E, onun yanı sıra da işler biraz dediğim gibi geriledi.
Son bir hafta içerisinde biraz bekliyoruz her sene olduğu gibi ama şu ana kadar çok aşırı derecede bir beklenti yok. Beklentinin kat kat altında. Özellikle bu dolar ve altından dolayı da insanlar alışveriş yapmıyor. Parasını bulan dövizin önüne gidip altın alıyor. Şu anda alışverişle ilgili sıkıntı var. Çarşıyı görebilirsiniz. Günde yaklaşık olarak beş bin on bin kişinin geçtiği bir yerde bu kalabalık cuma çıkışı olduğu için. Normalde şu anda işler yok. İçeriği de çekebilirsiniz. Müşteri pozisyonu sıkıntı. Ee, onun için ne yapmamız gerekir diye soracak olursanız bilmiyoruz. Maliyet düşürüyoruz. Kiralar yüksek. Eleman çalıştırıyorsak eleman çalıştırmıyoruz. Onun için sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz.
Fiyatlar burada görebilirsin. üç yüz, iki yüz elli, hala buna bile itiraz eden kesimle karşı karşıyayız. Emin ol kaça alıp kaça sattığımızı biz de bilmiyoruz artık, unuttuk. Yani iki paket sigara parasına ayakkabı satıyoruz. İki paket sigara parasına ayakkabı satıyoruz ama maalesef bununla bile polemiğe giriyoruz. Öyle bin lira, bin beş lira, iki bin lira. Zaten bu çarşıda öyle bir fiyat yok. Burada taş çatlasın en minimum maksimum fiyat beş yüzdür. iki yüz elli ve beş yüz arası değişiyor fiyatlar. Buna bile polemik çok. Bu fiyatlar olur mu diyen insanlarla tartışmaktan da yoruluyoruz artık. O yüzden ticareti bir yerde noktalamayı düşünüyoruz hepimiz.
Şu anda bir geçiş dönemi var. Yani kıştan bahara, yaza geçiş dönemimiz var. Ee, tabii Ramazan ve bayram denk geldi. Çok güzel bir günde yaşıyoruz. Allah gönderiyor rızkımızı. Oluyor, işlerimiz güzel elhamdülillah. Daha da güzel olacağına eminim. Ya tabii vatandaşlar bir kısımlar e, şikayetçi oluyorlar. Yani bugün e, bir çocuk ayakkabısı daha geçen seneye kadar üç yüz liraydı. Bu sene altı yüz lira gibi bir şey oldu. Hani her şey yerinde durmuyor. Ama elhamdülillah iyi olacak, düzelecek yani her şey.
Ee, Peki geçen seneye göre satışlar arttı mı, azaldı mı?
Orta şeker diyelim. İkisinin ortasında gidiyoruz diyelim yani size. Ama güzel olacak, her şey güzel olacak inşallah.
Ee, zaten biz içeride ucuza satıyoruz. Rakiplerimiz olduğu için bizim içeride ne aldığını zaten ucuz. Yani aldığımızın fiyatının yarısına satıyoruz biz zaten. Anladınız mı? O yüzden bizim işlerimiz iyi. Bak elliye parça satıyorum. Pantolon, gömlek satıyorum. Bunu kimse yapamaz zaten. Sadece shop olaraktan biz yapıyoruz. Ama bazı esnaflar memnun mu bilmem. Hani bir sorun var mı? Git bak dört yüze beş yüze pantolonlar satıyor. Biz de ucuz. elli lira pantolonu, gömleği elli lira. İçeride zaten iki yüz lira, iki yüz elli liraya takımlar var. Daha ne olsun? Bayan giyimi biz yapıyoruz. Erkeği de biz yapıyoruz. Doğru değil mi yani? Başka daha ne yapayım benim bu halka? Buyurun buyurun, çıkın çıkın yer altına gelin. Hizmet yapıyoruz ya, hizmet yapıyoruz. Baksana elli liraya pantolon gömlek satıyoruz. Kim satar burada? Doğru değil mi ama?
Memnunuz, hareketlenme oluyor. Yani müşterimiz, potansiyelimiz iyidir. Yani devamlı müşterilerimizi de bekleriz alışveriş için. Potansiyeli iyidir yani. Satışlarımızda biz durgunluk yok. Satışlarımız gayet iyidir. Yani beklentimizi karşılıyor şu aralar.
Valla satışlar şu an için şükür iyi ya ama e, önceden daha iyiydi yani şu anda. Biraz düşüş var ama şükür diyelim iyi yani. Yavaş yavaş hareketlenme var.
Müşteriler fiyatlardan memnun mu, şikayetçi mi?
Valla müşteriler fiyatlardan biz uygun tutuyoruz elimizden geldiği kadar ama kimileri biraz şikayetçi oluyor. Ama piyasaya göre biraz daha uygunuz yani. Valla şu anda ayakkabı olarak örnek vereyim, iki yüz elliden başlıyor fiyatlar, yedi yüze kadar çıkıyor. Yani baya baya uygun piyasaya göre.
Geçen seneye göre satışlarınız arttı mı, azaldı mı?
Azalıyor. Her sene azalmaya doğru gidiyoruz yani. Her geçen sene biraz daha sıkıntı oluyor.
Satışlarımız şu aralar biraz düşük diğer bayramlarımıza göre. İnsanlar e, yüksek fiyatlardan dolayı alışveriş yapamadıkları için biz yirmi beş senedir moda diyarı olarak insanlara daha cüzi miktarda kâr hacmiyle daha güzel fiyatlara Ve uygun fiyatlara burada yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz dışarıdaki fiyatlardan yarı yarıyadır.
Müşteriler fiyatlardan memnun mu, şikayetçi mi?
Ee, bizim burada müşterilerimiz fiyatlardan memnundur hanımefendi.
Fiyat aralığını öğrenebilir miyim?
Fiyatlarımız yüz liradan başlıyor, beş yüz T L'ye kadar, yedi yüz elli T L'ye kadar mevcuttur. Harici onun üstünde bir rakamlarımız yoktur. Kendimiz bu işin toptancısı da olduğumuz için insanlarımıza ve milletimize hizmet etmekte bulunuyoruz burada.
Geçen seneye göre satışlarınızda artma, azalma söz konusu mu?
E, seneler geçtikçe satışlarımız ister istemez düşüyor. Hani biz her zaman için daha yüksek potansiyeller bekliyoruz ama maalesef alamıyoruz.